Anlayamam ki adam bot mu yoksa şey mi?
Yok yok. Bot değildi bu. Şey ee, yok. Bot değildi.
Yok bir konuşma ya o yüzden. Abi bayağıdır oynuyorum, hiç işaret şey bulamadım biliyor musun?
Zor çıkıyor ya.
Bize çıkmaz ya o işaret bir şey.
Seyhan'a bu hızlı maçta iki defa çıktı.
Hızlı maçta artık veriyor mu?
Ha.
Allah Allah, ne saçma lan.
Az veriyor. Aha. Gördüm.
İşaret, işaret.
Adamlar bize geliyor.
Ben de ona diyecek. Adamlar gelecek abi.
Biri burada.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Arkalıyım.
Geliyorum abi.
Yok yok. Ama uzak var.
Adam yanımda.
Evet.
Yok.
Yanımda adam.
Yandaki binada bir tanesi hemen. Geliyorum bekle. Dalma hemen.
İki kişi lan bunlar.
Alt katta adam. Aha.
İçeri kaçtı yukarı.
Biri alt katta. Yok yok alt katta alt katta. Üst katta şimdi.
Enemies ahead!
İkisi de üst katta.
Aha.
Evi burada.
Hakan abi gel.
Enemies ahead!
Bak bak burada bak.
Önümde bu, gel bir şurada.
Enemies ahead!
Bir canı yok.
Biri yukarıda ha.
Lan adam buradaymış bu. Burada. Sağda sağda. Sandım dışarıda ev bu.
Vallahi. Ben sandım seni dışarıdan düşürdüm.
Gerek öldü. İçeriden ateş ederim ben de. Canını aldım onu.
Kit var mı?
Bayağı canını aldım.
Al kanka.
Bende var.
Attım bir tane ben.
Tamam bana yedi yüz altmış aldım.
Ev bura tehlikeli lan. Araba var.
Bunda da var. Yok.
Yo yo.
Alırız o arabayı.
Onun için.
Oranın arabası var.
Need to know how to survive when things get dangerous.
yedi yüz altmış iki.
Lan oyun dondu.
Aldık aldık aldım aldım. Hepsini aldım.
Helal Hakan
Hepsini aldım ben. Yanıma baksana.
abi. <laughs> Ben
Yanıma bak.
Aa, sen şey ka kaçtı kaydı
ödüle basıyorum ha.
You need to know
Yana bak
lan ya.
how to survive when things get dangerous.
yana, yana. Yana baksana bende. Of altı x'ler altı x'ler. Gelin gelin gelin.
Oğlum bu üçtür bana ödül vermiyor ya.
Gelin beyler. Beyler. Gelin gelin. Burada her şey var.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum ama buradan çıkmamız lazım.
Geldim Hakan abi. Geliyor.
Lan öldürmeleri lazım daha bizi.
Ben öldürdüm onları, ayıp ediyorsun.
Ben birini aldım abi.
Oğlum.
altı x var burada. İstiyor musunuz?
Gerek yok. Hadi gidelim gidelim gidelim.
Hakan abi alev mi attın araçtan?
Ne?
Gidelim Ebo gidelim.
Alev mi?
Karla aldım.
Alev mi attın?
Karla aldım. Anlamadım ki bu.
Oğlum benim mermim yok ama.
Bir evde.
O bir takım da diğer takım.
Oo, soldan bomba atıyor. Aha geldi. Adam geldi bu. Taşın, taşın arkası kanka.
Gördüm gördüm gel.
Hakan abi rastgele sıksana.
Hangi taş?
Sık rastgele. Hakan abi sık rastgele.
Gördüm gördüm. Gördüm gördüm.
Sık sık rastgele sık gelmesin bana.
Nerede oğlum? Burada burada burada. Bayıldı. Bayıldı, alın beni gelin. Beni alın gelin.
Bu iki saniyelik iş yap.
Ebo ne yapayım, adam kaçacaktı. Sen Hakan abi kurtarsana Ebo, sen kurtar.
Beni alın beni beni beni.
Geliyorum Hakan abi bekle. İki saniye beklemem lazım.
Oo. Mal lan bunlar. Mal lan bunlar.
Mantarda mı diğer evde mi?
Şu evde.
Alırız bunu. Yok, mantarın arkasındaki evde.
Oha o da bana yedirdi.
Evde evde. Sık abi.
Abi adam dışarıdaymış ya.
Ah evet.
Ebo belki bir kişi değil.
Nerede?
Ha lan bir kişi mi kalmış? Hiç bakmıyor da ya.
İki kişi.
Bomba attım. Bir kişi. Dur.
İki kişi kaldı ilk
Biri soldaki evin ar arkasında aşağıda bu.
Dur hele ya.
Öyle.
Alttan gelmiş.
E bu diğeri tam olarak neredeydi?
Soldaki evin e, e, solundaydı.
Evde evde adam evde. Atladı galiba.
İbo oradan dikkat et İbo. Evin solunda ha İbo bak. Oradan çıkıyor direkt çıkıyor.
Evde abi evde evde.
Tamam diğeri evde iki kişi abi.
Hakan abi iki
Evde adam evde. Tam evde. Alan bizde. Mecburlar. Gelecekler buraya.
Hakan abi.
Dur diğeri göstersin.
Bomba falan mal.
<laughs> Diğerini merak ediyorum. Ha gördüm. Bak bak çakala bak.
Mal bu ya.
Abi.
Mal.
Sağdaki eve basak mı?
Basalım. Dur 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 dur. Ben basıyorum.
Bekle bekle bekle. Heh, gel şimdi basak.
Gördüm.
İçeri gir abi.
Haydi be. Aşağı atladı İbo.
Bekle onu içeri karış.
Aşağı atladı İbo. İbo.
Lan.
Lan.
Aşağı atladı lan. Bomba.
Helal olsun.
Adamsın adam. Adamın dibi.
Lan oyun yavaşladı bilmiyorum. O çimende takılıyor muydun?
Ya şerefsiz seni bıraktım.
<laughs>
Oradan seni kesiyorum. Ben çıkayım diye.
Adamlar çıkmıyor, ne yapalım? Mecbur gittik.
Ama alan bizdeydi ya. Olsun. Sağlık olsun. İyi iyi. Çorba parası çıktı. Çorba içeriz.
Çek çek.